Eminim hepimiz yaşamışızdır. Mutfağa girersiniz, o soğanı kesme tahtasına koyarsınız ve daha ilk bıçak darbesinde olanlar olur. Gözleriniz yanmaya başlar ve kendinizi ağlarken bulursunuz. İşte bu hepimizin bildiği o anın arkasında yatan müthiş bir bilim var. Haydi gelin bu göz yaşartan gizemi birlikte çözelim. İşte bugünkü konumuzun tam merkezindeki soru bu. Yani soğanı basit bir sebzeden çıkarıp adeta minyatür bir kimyasal silaha dönüştüren şey ne? Hadi bakalım bu işin sırrı neymiş? Soruşturmamızın ilk kısmına hoş geldiniz. Şimdi kendimizi bir anlığına birer dedektif gibi düşünelim. Olay yerine, yani soğanın ta kendisine, içine dalıp gözyaşlarımızın arkasındaki baş şüpheliyi bulmaya çalışalım. Ve işte her şeyin başladığı yer tam olarak burası. Soğanın bütün sırrı o minicik hücrelerinin içinde saklı. Bu hücreler var ya, normalde asla bir araya gelmemesi gereken bazı kimyasal maddeleri ayrı ayrı odacıklarda tutuyorlar. Tabii biz o bıçağı soğana vurana kadar. Bakın, her şey aslında dört basit adımda olup bitiyor. Birinci adımda bıçak hücre duvarlarını resmen patlatıyor. İkinci adımda normalde ayrı duran bir enzimle sülfürlü bileşikler anında birbirine karışıyor. Üçüncü adımda ise başka özel bir enzim devreye girip bu yeni karışımı dönüştürüyor ve dördüncü adımda boom! İşte o hepimizi ağlatan gaz ortaya çıkıp havaya karışıyor. Ve bütün bunlar biliyor musunuz bir saniyeden bile kısa bir sürede gerçekleşiyor. İnanılmaz değil mi? Ve işte karşınızda baş şüpheli sin propantial S oksit. İsmi biraz karışık gelebilir, hiç takılmayın. Biz ona kısaca soğan gazı diyelim. Gözümüze ulaştığı anda o yanma hissini tetikleyen ve bizi ağlatan görünmez suçlu tam olarak bu molekülün kendisi. Peki ama neden? Yani bir soğan neden bu kadar karmaşık ve sofistike bir kimyasal sistemi geliştirme ihtiyacı duymuş olabilir ki? Bu mekanizmanın asıl amacı ne? Gelin şimdi işin neden kısmına bakalım. Gerçek şu ki olayın bizimle hiçbir ilgisi yok. Bu göz yaşartıcı saldırının asıl hedefi biz değiliz. Bu, soğanın kendini yemek isteyen böceklere, kemirgenlere ve hatta mikroplara karşı korumak için geliştirdiği dahiyane bir savunma taktiği. Bir nevi biyokimyasal savaş. Bu alıntı da durumu çok güzel özetliyor aslında. Soğanın o kendine has keskin tadı ve bizi ağlatma yeteneği tamamen bir hayatta kalma stratejisi. Bitki, birisi ona zarar vermeye çalıştığı anda bu gazı salarak benden uzak dur demeye çalışıyor. Ve bu konuda soğan kesinlikle tek örnek değil. Bitkiler dünyası böyle akıllıca kimyasal savunmalarla dolu. Mesela armutlar ve elmalar da kendilerini hastalıklardan ve zararlılardan korumak için benzer kimyasal silahlar üretiyor. Doğa gerçekten de muhteşem bir mühendis. Tamam, soğanın amacını anladık. Peki o gaz gözümüze ulaştığı anda bizim vücudumuzda tam olarak ne oluyor? Neden anında ağlamaya başlıyoruz? Şimdi konuyu biraz da kendimize çevirelim.
İşte işin en can alıcı noktası burası. O havada süzülen soğan gazı, gözümüzün yüzeyindeki o incecik nemli tabakaya değdiği anda kimyasal bir reaksiyona giriyor ve çok ama çok hafif bir sülfürik aside dönüşüyor. Miktar az olsa bile gözümüzdeki sinirler o kadar hassas ki beyne anında bir tehlike sinyali gönderiyor. Beyin bu sinyali alır almaz acil durum protokolünü devreye sokuyor. Şöyle ki, bizim üç farklı gözyaşı türümüz var. Biri, gözümüzü sürekli nemli tutan bazal gözyaşları, diğeri üzüldüğümüzde akan duygusal gözyaşları ama soğan kestiğimizde akanlar bambaşka, refleks gözyaşları. Bunların tek bir görevi var. Göze giren o yabancı ve tahriş edici maddeyi, yani asidi, bol suyla yıkayıp hemen dışarı atmak. Yani bu duygusal bir ağlama değil, tamamen vücudun kendini temizleme ve koruma refleksi. Şimdi hikayenin biraz daha derinine inelim mi? Soğanın bu savunma sistemini bu kadar hızlı ve etkili kılan çok özel bir kahraman var. Adeta gizli bir silah. İşte o gizli silah bu. Göz yaşartıcı faktör sentaz ya da kısaca L F S. Bu enzimi bir turbomotor gibi düşünebilirsiniz. Soğan kesildiğinde oluşan o ilk kimyasal karışımı alıyor ve saniyeler içinde göz yaşartıcı gaza çeviriyor. Yani tüm bu sürecin hızından ve verimliliğinden sorumlu olan usta, kendisi. Bu enzimin ne kadar kilit bir role sahip olduğunu şuradan anlayabiliriz. Bilim insanları sadece ve sadece bu L F S enzimini üreten geni susturarak bizi hiç ağlatmayan bir soğan türü geliştirmeyi başardılar. Bu da gösteriyor ki bütün bu göz yaşartan dramanın yönetmeni aslında bu tek bir enzim. Tamam, artık bütün bilimsel detayları biliyoruz. Peki, bu bilgiyi mutfakta kendi lehimize nasıl kullanabiliriz? Bu göz yaşartıcı savaşı kazanmanın bir yolu var mı? Elbette var. Artık arkasındaki mantığı bildiğimiz için bu ipuçları çok daha anlamlı, değil mi? Soğanı buzdolabına koymak o L F S enzimini yavaşlatıyor. Keskin bir bıçak kullanmak daha az hücreyi patlattığı için daha az gaz çıkmasını sağlıyor. Akan suyun altında kesmek ya da pencereyi açmak ise gazın gözümüze ulaşmasını engelliyor. Hepsi basit ama etkili çözümler. Ve son bir harika bilgi daha, ısı o meşhur L F S enzimini tamamen devre dışı bırakır. İşte bu yüzden pişmiş soğan bizi asla ağlatmaz. Hatta o keskinliğe neden olan sülfür bileşikleri ısıyla birlikte şekere benzer bileşiklere dönüşür ve soğana o bildiğimiz karamelize tatlı lezzetini verir. Gördüğünüz gibi soğanın bu küçük mutfak draması aslında yiyeceklerimizin ne kadar canlı ve karmaşık sistemler olduğunu bize hatırlatıyor. Peki ya diğerleri? Tabağımızdaki o masum görünen diğer sebze ve meyvelerin içinde bizim bilmediğimiz daha ne gibi görünmez kimyasal savaşlar dönüyor olabilir? İşte bu soru bir dahaki sefere mutfağa girdiğinizde aklınızın bir köşesinde olsun.